Havuçları kaybolan Pofuduk Tavşan. Bir varmış, bir yokmuş.
Çok eski zamanlarda büyük bir ormanda yalnız bir tavşan yaşarmış. Gösterişli ve yumuşacık tüyleri olan bu tavşana arkadaşları Pofuduk adını vermiş. Pofuduk ormanın en tatlı kütür kütür havuçlarını yetiştirirmiş. Her sabah güneş doğmadan hemen önce uyanır, evinin önündeki havuç tarlasında dolaşır, en taze havuçları toplayıp kasalara yerleştirirmiş. Bir sabah uyandığında tarlasında hiç havuç olmadığını fark etmiş. Gözleri adeta yuvasından fırlamış. Elleriyle hemen gözlerini avuşturup tekrar bakmış. Havuçlar yine yok,
Havuçlarım nerede?
diye ağlamaklı bir sesle mırıldanmış. Hızla arkadaşlarının yanına koşmuş Pofuduk. Belki bir gören olmuştur diye geçirmiş aklından. İlk olarak yaşlı baykuşun yuvasına gelmiş.
Baykuş amca, baykuş amca, tarlamdaki havuçları gördün mü? Bir tane bile kalmamış.
Baykuş gözlüklerini takıp şöyle bir düşünmüş.
Görmedim Pofuduk, belki sincaplar biliyordur.
Demiş. Pofuduk hemen sincapların yuvasına yönelmiş.
Merhaba sincap kardeşler, havuçlarım kayıp, O- onları gördünüz mü?
Demiş. Sincaplar tüylerini kabartarak birbirlerine bakmışlar. Hiçbiri bilmiyormuş,
Acaba kirpiyi mi sorsam?
demişler. Tavşan Pofuduk bu sefer de kirpinin evinin yolunu tutmuş.
Kirpi abi, havuçlarım kayboldu, onları gördün mü?
Kirpi kollarını iki yana açıp
Üzgünüm, hiç görmedim. Tavuklara sordun mu? Belki onlar biliyordur.
demiş. Pofuduk artık üzgün bir şekilde kümesin yolunu tutmuş. Kümeste kalabalık bir tavuk ailesi yaşıyormuş. Belki en azından biri bir şey biliyordur diye umutla tekrar sormuş.
Tavuklar, tavuklar, dün gece havuçlarım kayboldu, gördünüz mü?
Tavuklar hep bir ağızdan cevap vermişler.
Biz havuç filan görmedik. Akşam erkenden uyuduk.
Pofuduk üzüntüyle başını öne eğmiş. Tavuklardan biri
Sabah dere kenarında biraz havuç gördüm. Acaba onlar senin miydi?
demiş. Pofuduk hemen dereye koşmuş. Gözlerine inanamamış. Gerçekten havuçlar buradaymış. Bir grup kurbağayı da havuçları yerken görmüş.
Hey, burada ne oluyor? Onlar benim havuçlarım.
Diye bağırmış Pofuduk. Kurbağalar ellerindeki havuçları hemen bırakmışlar.
Biz onları sahipsiz sandık. Tavşan kardeş, özür dileriz.
Demişler.